Yapılan ve tarihe doksan üç Harbi diye geçen bu savaşın en şehametlisi Aziziye tabyasında cereyan etmiştir. Kahraman Erzurum halkının düşmanını memleketinden kovmak için eline geçirdiği kazma, kürek, balta ve sopalarla giriştiği ve muzaffer olduğu bu ölüm dirim savaşının burada yapılan temsili gösterisi seyredenlerin gözlerini yaşarttı. O günün genç kızı ve savaşlara fiilen iştirak etmiş olan ihtiyar Nene Hatun, bu savaşta ölenlerin hatırasını ilelebet yaşatmak üzere dikilen abidenin açılış merasimindeyiz. Bu merasimde birçok hatipler söz alarak günün önemini belirtmişler. Bu arada Büyük Millet Meclisi Reisi Refik Koraltan da doksan üç Harbi'nde ölen şehitlerin hatıralarını anmış, vatanın bir karış toprağını canı ve kanı ile müdafaa eden kahraman Erzurumluların hislerine tercüman olmuş ve o günün hatırasını ebediyen yaşatmak için dikilen abidenin açılışını bizzat yapmıştı.